SkyTürk ekranlarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Halkın hür ve özgün gündemine ulaşmayı hedefleyen, sınır tanımayan Fötr Şapka'ya hepiniz hoş geldiniz. Fötr Şapka'yı şimdi dizi müptelalığı konusuna takıyoruz. Hangi dizi favoriniz?
Kurtlar Vadisi.
Neden hocam Kurtlar Vadisi?
İyi. Yani hani seviyorum.
Hayır tamam da neden seviyorsunuz? Evet.
Niye mi işte? Hani mafya olduğu için.
Oyunculuk mu? Ha, mafya olduğu için.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Ha, iyi geliyor mafya size.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii.
Sizin yerinize mi adam öldürüyorlar?
Tabii tabii tabii. İyi. Yani hani seviyorum. Tabii tabii izliyorum. Tabii tabii tabii.
Dizi müptelalığını konuşuyoruz. Televizyon izliyor musunuz çok?
İzlerim.
Dizini var mı sevdiğiniz dizi?
Var. Kurtlar Vadisi.
Neden ustam?
Ben sadece Türkiye'nin gerçeğini anlatıyor Kurtlar Vadisi.
Öyle mi?
Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunları, Türkiye'nin üzerinde dönen dolapları anlat. Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunları, gerçeği anlatıyor film.
Ve başarılı bir dizi öyle mi?
Evet, başarılı bir dizi. Bizim üstümüzde oynanan, Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunları anlatıyor.
Peki böyle izleyip kızıp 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 yerine duramadığınız, böyle evde cam vazo kırdığınız oluyor mu?
Yok, Kurtlar Vadisi'nde çeken bir şey yok bana. Ben sadece Türkiye'nin gerçeğini anlatıyor Kurtlar Vadisi.
Öyle mi?
Evet.
Bolca izliyor musunuz televizyon?
Biz de bu işi yapıyoruz zaten.
Siz televizyoncu musunuz?
Figüranlık yapıyorum.
Öyle mi? Hangi dizide oynuyorsunuz?
Son Dudaktan Kalbe ve OKS Anneleri.
OKS Anne.
Evet, Fox TV'de.
OKS Anne diye dizi mi var? <laughs> Ciddi misiniz? Çok ilginç. Siz efendim?
Ben Arka Sokaklar.
Nasıl dizi oyunculuğu?
Söyleyeyim, berbat. Çoğunlukla şu an çevresi tanıdığı, arkası geniş olanlar daha çok projelerde yer alıyorlar. Krizin bahanesiyle de oyunculuk işleri durdu. Sevmediğim diziyi söyleyeyim özellikle. Aşk-ı Memnu'yu sevmiyorum. Dizi bip bipli bir dizi. <laughs> Açık bir dizi. Ben oyun...
Açık dizi ne demek?
Ya söylemeyeyim şimdi artık. Dallas gibi.
Televizyon çok izliyor musunuz?
Yok, pek izlemem. Ne bileyim işte. Ekmek davası artık hangi biriyle. Yani ekmek peşinde koşuyorum televizyonu.
Ha, ona vakit yok diyorsunuz.
Vakit yok.
Anladım. Bu televizyon dizi müptelalığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani insanların fazla yapacak bir şey yok.
Katılıyorum eşime.
Sizin favori diziniz var mı?
Var bir iki tane.
Aynen.
Peki sizin sevdiğiniz dizi karakteri kim?
Vallahi bu son zamanlarda Ezel'i izlemeye çalışıyorum.
Aynen.
Peki aktör aktris popüler kim? Bana bir isim verebilir misiniz?
İşte benim şu an izlediğim dizilerde Uğur Yücel'in dizisini beğeniyorum.
Aynen. Katılıyorum eşime. Aynen.
Özlem, çok televizyon izliyor musun güzelim?
Ben çok izliyorum abi. Kurtlar Vadisi. Onu ben çok sevdiğim için. Hep biz onu izliyoruz her gün. O yüzden çok sevimli bir film.
Sen kaç yaşındasın Özlem?
14.
Okula gidiyor musun?
Gidiyordum, çıktım.
Niye?
5'ten çıktım.
Neden?
Babam çıkardı beni.
Öyle mi?
Biz karton topluyoruz ya.